Herkese merhaba arkadaşlar. Gösterdiğim gibi e, e, Brawl Stars oynuyoruz ama daha yepyeni oyunlar oynamayı düşünüyorum. Eğer oynayabilirsek yani beraber oyunlar da oynayacağız ve bu Brawl Stars'ı daha ve daha çok istiyorsanız lütfen bir sürü like, abone de olmayı unutmayın. O, o zaman oyunumuza başlayalım. Bu savaşçının adı bildiğiniz gibi Bisliyorum, yani düz hali olarak Bisliyorum ben. Çünkü öyle yazıyor arkadaşlar. Hatta ben size rekor düşmanımı da göstereyim. Bu kadar. Ha, bu da benim ıdım mı bilmiyorum ama ben birisiyle oynamıştım ama ıd çıkmıyor. O yüzden ben size gösterdiğim gibi kulüpten katılmanızı rica ediyorum. Ay, çıkamasıyordum. Ve başkan benim. Yardımcım da Çilek Kız. Yani uzaktaki bir arkadaşım. O zaman başlayalım. Sizce ne olayım? E, e, güçlü gibi oynayıp elmas kapmaca mı, hesaplaşma mı, savaş topu mu, ödül avı mı, soygun mu? Bunlardan soygun! Ay, soygun istiyor arkadaşım. O zaman soyguna başlıyoruz. Arkadaşlar soygunu ben size anlatayım. İki taraftanın böyle bir tane kasası oluyor. O kasaların en çok yıkılan o e, oyunu kaybediyor. Fazla yıkılmayan da e, oyunu kazanıyor demek istiyorum. Ben bir de e, savaşçılarımı takdir etmeye çalışıyorum. Yani size göstermeye çalışayım. Bakın burada Rose, Black, Jay, bunlar benim savaşçılarım arkadaşlar. Param çok az biliyor musunuz? Bakın daha bir sürü arkadaşlar diğer savaşçım Emz, Pitu, Piper, bir sürü savaşçımız var. O zaman hemen başlayalım. O zaman ben hatta hangi karakter olmamı yorumlara yazın. O zaman oyuna başlayalım. Arkadaşlar başladık. Bakın arkadaşlarım hepsi güçlü. Arkadaşlar savaşçılarım hepsi güçlü. Hadi onların kalelerini yık arkadaşım. Ona bir tebrikler. Yıktı. Ama bizimki de yıkıldı. Yıkıldı bizimki de. Ama onlarınki daha çok. Size göstereyim. Oo! Ben burada kalenin burada bekliyorum. Çünkü her an biri gelebilir. Ve öldürdüm. Hızlı oyuncu olamam ama ben bu iş yapar mıyım? Yaparım. Arkadaşlarımızdan çoğu gitmiş ve bazılarını da öldürüyorlar. Ne diyebilirim acaba yani? Arkadaşlar lütfen milyonlarca like istiyorum sizden. İstiyorum. Arkadaşlar bana açacak bu bu pislik.
Ateş etme bana. Bak benim arkadaşlar robotumu görüyor musunuz? Şimdi robotun ne olduğunu bile bilmiyorum ya. Hmm. Zaten robotun ismi yok. Ee, o yüzden bir şey diyeyim. on iki elli iki. Kalede beklemek benim, benim uğrumadır. Evet, görüyor musunuz? Buraya biri mi yaklaşıyor? Gerçekten biri mi yaklaşıyor? Arkadaşlar ben de ateş edeyim. Hadi ben de ateş edeyim. Ben de bir ateş edeyim. Arkadaşlar hepsi saldırıyor. Kaç. Ha, öldüm. İyi bir şey mi sizce? Ölmek iyi bir şey mi değil? Geliyor, geliyor. Ben ateş ettim. Ateş ettim ve onu öldürürüm ben. Ay, robotun canı ağrımış. Arkadaşlar robotumu öldürdü. Ben kendim yeni robot yaparım be. Onu, e, onu ben robotumu yıktım, ben yapmayayım. Ben robot yaparım. Hatta şu görüyor musunuz? Şurada e, bravo çıkartıyorlar. O yer işte süper kazandırıyor. Yani süper şey kazandırıyor. Onlar ki otuz beş. Hadi bakalım gidelim oraya. Arkadaşlar atamadım ateş ama. Neyse arkadaşımız gitti. Biz de burada. Yani bu mu yarışacak? yirmi iki, yirmi bir, yirmi. Yıksalar yıkamazlar yani. İyi diyebilirim. Ay can doldurayım. Yay. Arkadaşlar yay. Biz kazandık galiba. Yıldız oyuncumuz kim onu merak ettim şimdi. Ama şu Edgar'dır, eminim buna. Arkadaşlar yıkıyoruz. Yıkıyoruz. Son sticker'ımı da göstereyim. Yay. İşte böyle. O yıldız oyuncu olmuş. Ne yapalım arkadaşlar? Bir kişi oynamak istemiyorum ama ben oynamak istemiyorum. Bir. Arkadaşlar şöyle takdim edeyim. Arkadaşlar lütfen siz de ben size lütfen ben yani diyelim ki on beş yani dakika bekleyeceğim. Gelmek isteyenler gelsin. Hatta bir video daha çekeceğiz. Onu da izlemeyi unutmayın ve like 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 bir, bir sürü like. O zaman ben arkadaşlarım göstereyim mi size? Göstereyim mi arkadaşlarıma? Onları da davet edip oynayabilirsiniz. Bakıyoruz şöyle. Hayalet var, böyle var, bunlar var. Görüşürüz.